Enver Aysever'in kanalındasınız. Her sabah on birde Enver Aysever'i görüyordunuz. Bugün <laughs> Enver Aysever e, cezaevinde tutuklu. E, dün biliyorsunuz e, hakkında açılan bir soruşturma kapsamında önce gözaltına alındı. Ardından Küçükçekmece Adliyesi'ne gönderildi. Küçükçekmece Adliyesi'ndeki yargılamadan sonra kısa bir yargılama oldu. E, dün tutuklanarak e, cezaevine gönderildi. Hem biraz size bugün Radikal Tahammülsüz sürecini anlatacağım. Bu arada araç içindeyim ama araç kullanmıyorum. Ee, bunu söyleyeyim. Arka taraftayım, arka koltuktayım. Ee, Enver Aysever, e, Hasan İmamoğlu ile ilgili Ekrem İmamoğlu'nun babasıyla e, babasının Sözcü T V, e, Sözcü gazetesine verdiği bir röportajdan e, dolayı e, küçük bir eleştiri yaptı. Bu eleştiri önce sosyal medyada bir kesit olarak paylaşıldı. E, ardından birkaç internet sitesi ve televizyon bunu köpürttü. Sonra bir soruşturmaya dönüştü. E, gece saatlerinde e, iki civarında Enver Aysever'in evine polisler geldi ve e, gözaltı e, talimatı olduğunu söylediler savcılığın. E, gözaltına alındı. Önce vatana gö- e, götürüldü. Sabah saatlerinde, sabah on gibi, dün sabah on gibi e, Küçükçekmece Adliyesi'ne e, gönderildi. Dün bize tabii soranlar oldu, neden Çağlayan değil e, Küçükçekmece? Soruşturmanın Küçükçekmece kaynaklı olduğunu bize söylediler. Küçükçekmece'deki yargılamadan sonra da e, savcılık e, tutuklama talep etti. E, sonra hakimlikte e, tutukladı ve Enver Aysever dün cezaevine gönderildi. Önce e, Metis cezaevine gönderildi. E, gönderileceği söylendi bize. E, fakat e, dün gece saatlerinde avukatı bir görüşme e, yapınca Enver Aysever'in Silivri cezaevine gönderildiğini öğrendik. E, şu an Silivri'de, Silivri dokuz nolu'da, dokuz nolu'da biliyorsunuz çok sayıda gazeteci ve siyasetçi de var. E, dün gece saatlerinde avukatı görüştü. Durumu iyi arkadaşlar. İlaçları vardı. O ilaçlar hızlıca iletildi. Gözaltı süreciyle ilgili şunu söyleyeyim. E, Enver Aysever e, e, evine gelen polisler de hiçbir sorun yaşamadı. Çok e, iyi davrandılar. Vatanda da hiçbir sorun yaşamadı. E, bu e, cezaevi sevkinde de bir sorun yaşamadı. E, ama sağlık gerekçesi aldığı ilaçlar vardı. O ilaçları dün çok hızlı bir şekilde ilettiler. Bugün ailesi bir e, kısa bir görüşme yapacak. Önümüzdeki haftadan sonra bu görüşmeler biraz daha e, düzene girecektir ve mesajlarını biz daha net bir şekilde e, almaya çalışacağız. Biz de yaptığımız görüşmelerde burada Enver Aysever'in görüşlerini ve fikirlerini sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdi Radikal Tahammülsüz'ü merak edenler var. Bize de sık sık soruyorlar. Arkadaşlar bu dönemde e, sizin bu kanala e, çok ciddi bir şekilde sahip çıkmanız gerekiyor. E, maddi manevi bu kanalın arkasında durmanız gerekiyor. Bu yayınları e, desteklemeniz e, gerekiyor. Çünkü burada yayın durmayacak. Zaten bizim aldığımız bir karar vardı. Burada biz burayı bir gazeteci platformuna dönüştürdük.
Burada düzenli röportajlar, canlı yayınlar, meclisler, e, yine kendi röportajlarımız. E, yani sadece Enver Aysever'in yorum kısmı yoktu burada. Enver Aysever sadece saat on birde yorum yapıyordu ama onun dışında burada yirmi dört saat bir akış vardı. E, bu akış daha iyi bir şekilde e, sürdürülecek. Saat on bir kuşağını e, bir boşluğumuz e, vardı. Onu da hızlıca düşündük ve saat e, on bire biz e, röportajlar koyacağız. Yani gazetecilik yapmaya devam edeceğiz e, burada. E, çok sayıda destek var. E, bizi çok arayan oldu. Ailesini çok arayanlar oldu. Sosyal medyada dünden beri e, T T'de e, çok küçük olumsuz yorumlar var. E, ama tamamı olumlu yorumlar diyebiliriz. Bizim için çok kıymetli bunlar. Cezaevi sürecinde de sık sık sizinle burada bilgilendirmeler yapacağız. E, ama dediğim gibi burayı maddi manevi desteklemeniz e, önemli. En azından Enver Aysever çıkınca daha güçlü bir Radikal Tahammülsüz kanalı görmek ister